Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, bilgisayarınız olmadığınızda e, kanal nasıl doğrulanır onun e, videosunu çekeceğiz. Arkadaşlar buradan Google Chrome'a giriyorsunuz. E, şuradan şunu böyle yapayım ben daha önce girdiğim için. Şuraya arkadaşlar e, w w w nokta youtube nokta com yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan geliyor arkadaşlar. Bu böyle normal geliyor. Normal geldiği için bunu bilgisayar yapmak için masaüstü sitesi var, bakın burada. Masaüstü sitesine basıyorsunuz. Hı. Şimdi bu masaüstü oldu. Yani bilgisayar gibi oldu arkadaşlar. Bilgisayarınız yoksa telefondan böyle yapabilirsiniz. Şuradan üç e, noktaya basıyorsunuz. üç çizgi. Sonra arkadaşlar buradan ayarlar var e, şeyde en aşağılarda. Oraya basıyorsunuz. Buradan diyor ki arkadaşlar bak üç tane şey var. Kanal durumu ve özellikler, yeni kanal oluştur, gelişmiş ayarları görüntüle. Buradan kanal durumu ve özelliklere basıyorsunuz. Buradan arkadaşlar ben doğrulattığım için buraya e, doğrula tuşu var. Doğrula tuşuna basıyorsunuz. Oradan iki tane size şık şey geliyor, neydi, seçme hakkı geliyor. Biri arayak mı söyleyecek, biri de mesajla arkadaşlar. E, iste, istediğinizi seçin. Sonra önünüze bir şey geliyor. Oraya diyor ki telefon numaranızı yazın. Oraya da telefon numaranızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve e, altı haneli bir kod geliyor size. Onu da oraya yazıyorsunuz ve doğruluyor. E, bunun sayesinde de arkadaşlar e, mesela YouTube Studio'dan şey yapabilirsiniz. Neydi? E, küçük resim falan, onlara izin veriyor bunlar. İstediğinizi izin veriyorsunuz buradan. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bye.